Herkese merhaba, Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Leatherman Surge ve Free P dördü kıyaslayacağız. Surge özellikle ağır işlere uygun ve biraz daha büyük yapısıyla dikkat çeken bir multitool. Şöyle ikisini yan yana koyduğumuzda boyut farkı daha net belli oluyor. Surge hem daha büyük, hem daha uzun, hem daha geniş ve daha da kalın bir yapıya sahip. Özellikle ağır işlere uyumluluk manasında Surge biraz daha avantajlı. Fakat Free P dördün de önemli avantajları var. Surge'de dışarıdan erişebileceğiniz fonksiyon sayısı toplamda dört adetken tool sayısı. Burada erişebileceğiniz, e, işlevler tamamı olarak söyleyebiliriz. Tamamen tek elle kullanıma uygun bir multi-tool'dan bahsediyoruz. Hatta öyle ki pensesini bile tek elinizle kolayca açabilirsiniz. Tek elinizle yine tekrardan kapatabilirsiniz. Bu anlamda oldukça pratik bir model olduğunu söyleyebilirim Free P dört modelinin. Free serisi daha güncel bir, e, aile, daha güncel bir seri ve, e, tek elle kullanmak isteyen, pratik kullanım hedefleyen kullanıcılar için daha uygun olacak bir seçenek. Öncelikle teknik özellik bakımından her iki modeli kıyaslamak istiyorum. Her ikisi de dört yüz yirmi H C yüksek, e, karbon alaşımlı çelikten imal ediliyor. Fakat ağırlık olarak, boyut olarak Surge daha iri yarı bir model. üç yüz elli beş gram ağırlığa sahip Leatherman Surge. Free P dört ise iki yüz kırk üç gram ağırlığa sahip. Yani arada yüz gramdan fazla bir ağırlık söz konusu. Bu da, e, yaklaşık yüzde otuzundan fazla anlamına geliyor Surge, e, ağırlık bakımından. Şimdi diğer ölçülerine kıyaslamak istiyorum sizinle. Kapalı uzunluğu on bir buçuk santimetre. E, burada Free P dörtte ise on nokta yetmiş sekiz, e, santimetre olarak geçiyor. Burada da yaklaşık, e, yedi milimetrelik bir uzunluk farkı söz konusu. Bununla birlikte bıçak boyutları da farklı. E, burada Surge'un bıçağı yedi nokta seksen yedi mili-, san-, e, santimetre. Fakat Free P dörtte ise yaklaşık yedi santimetrelik bir bıçak bulunuyor. Hemen şöyle tasarımlarını da göstereyim size. Tasarım olarak da arada farklılıklar var. Fakat, e, temel kullanım fonksiyonu olarak bıçakları yakın olduğunu söyleyebilirim. Burada kilit mekanizmaları da birbirinden ayrılıyor. Free serisi kendine özgü bir kilit mekanizmasına sahip. Bıçağı, e, şu an kapatmak istediğinizde gördüğünüz gibi kilitli. Kilidi kaldırmak için şunu ittirmeniz gerekiyor ve bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Surge modelinde ise daha önceki Leatherman modellerinden de alışık olduğumuz bir yapı var. Buraya bastırıyorsunuz ve bu şekilde kapatabiliyorsunuz.
İşlevlerini kıyaslamaya geçecek olursak bıçağını gösterdik. Diğer fonksiyonlarından devam edelim. Surge'un burada bir bıçağı var. Ee, özür dilerim, makası var. Bu makas epey büyük bir makas. E, hatta en büyük Leatherman makası diyebiliriz. E, multi-tool'ların sahip olduğu en büyük Leatherman makası. Ayrı e, Raptor e, isimli bir makası daha var. Onunla karıştırmamak lazım Leatherman'in. E, epey büyük bir makas. Çok fonksiyonel, kullanışlı bir makas. Free P dört de bir makasa sahip fakat bu kadar büyük değil. Hemen şöyle göstereyim. Aradaki boyut farkı çok e, dikkat çekici şekilde belli oluyor zaten. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki katı boyutunda bir makasa sahip. Surge e, Free P dörtten daha büyük bir makasa sahip. Hemen bu makasları da kapatalım. Diğer işlevleriyle devam etmek istiyorum. Her ikisinde de tırtıklı bıçak bulunuyor. Bu tırtıklı bıçağı özellikle kumaş, halat gibi kesilmesi zor, tutu, tutunması zor e, materyalleri keserken kullanıyoruz. Ve burada da e, Surge daha uzun bir makasa sahip. Kalınlık anlamında da şöyle e, kalınlığını da göstereyim. Biraz daha kalın, bir milimetre oranında daha kalın bir makas bıçağı var e, Surge'ün. Ardından diğer işlevleriyle devam etmek istiyorum. Burada yine her iki model arasında en önemli ayrıştırıcı farklardan birisi olan değiştirilebilir uç bulunuyor. Burada şu anda Leatherman Surge'de testeresini görüyorsunuz. Aynı zamanda Surge'ün çantası ile birlikte gelen törpüyü de buraya takıp kullanabiliyorsunuz. Bu uç dekupaj uçu olarak geçiyor. Siz isterseniz dekupaj uçlarınızı da buraya kolayca takabilirsiniz. Bakın burada testereyi görüyorsunuz. Hemen size farklı uçlarda göstermek istiyorum. Bakın burada Bosch'un dekupaj makineleri için ürettiği uçlar var. Bu uçları da istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Buradan çıkartıp direkt bu alete takabilirsiniz. Bu da önemli avantajlarından bir tanesi Leatherman Surge'ün. Free P dörtte böyle bir işlev var mı? Free P dörtte üzerine yerleşik olarak gelen bir testeresi bulunuyor. Hemen size onu göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi bir testeresi var. Surge ile birlikte gelen törpüsü var mı diyecek olursanız öyle büyük bir törpüsü yok fakat burada minik bir törpüsü bulunuyor. Bakın burada Surge'ün çantasının içerisinde diğer törpü ucu da bulunuyor. Gördüğünüz gibi bunu takarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde taktıktan sonra kullanıma başlayabilirsiniz. Epey kullanışlı, pratik bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Buraya daha uzun mesela dekupaj uçlarını da yerleştirebilirsiniz. Bu tarz uçları piyasada rahatlıkla bulabilirsiniz. Universal bir uç olduğunu belirtmekte fayda var. Bu da aslında yine Free P dörde kıyasla en önemli avantajlarından bir tanesi Leatherman Surge'ün.
Şu şekilde bastırarak kilitleyebilirsiniz. Diğer işlevlerinden devam etmek istiyorum. Şu anda Surge'ün dışından erişebildiğimiz fonksiyonlarını tamamladık. Artık içine geçmemiz gerekiyor. Fakat Free'de her işleve dışarıdan erişebildiğimizi söylemiştim. Burada daha pek çok işlevimiz var gördüğünüz üzere. Şimdi bunlardan devam edeceğiz. İsterseniz Surge'ü de açalım ve içerisindeki işlevlere bakalım. Önemli farklılıklardan bir tanesi daha. Surge modelinde gördüğünüz gibi burada bir cetvel bulunuyor. Yaklaşık yirmi yirmi iki santimetre uzunluğunda bir cetvel. Bu cetveli ölçü almak için kullanabilirsiniz. Gerçekten belli durumlarda çok ihtiyaç gören bir hale dönüşebilir. Free P dörtte ise şurada ufak bir cetvel bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Ve burada yaklaşık iki buçuk santimetre uzunluğunda bir cetvel. Diğer fonksiyonlarından devam edecek olursak Surge'ün. Surge'de konserve açıcı bulunuyor. Aynı konserve açıcının tasarım olarak farklı bir versiyonu yine Free P dörtte de bulunuyor. Fakat Surge'ün konserve açıcısının iç kısmında bir kablo kesici yüzey de bulunuyor. Buradan kablolarınızı sıyırabiliyorsunuz. Benzer bir işlev bu sefer Free P dördün içerisinde de bulunuyor. Bu cetvelin iç kısmında da bulunuyor. Fakat biraz daha ufak e, kabloları sıyırabilirsiniz bu yüz ile. Surge'ün diğer ayırt edici özelliklerinden birisi de e, bit kit takma özelliği. Burada gördüğünüz gibi bitleri, bunları çıkartabiliyorsunuz. Leatherman bunun ismine bit diyor. Ve bunlardan kırktan fazla parça bulunuyor Leatherman'de. Ayrıca satın alabiliyorsunuz. Kit olarak da Wave veya Surge ile birlikte satılan kitleri de bulunuyor. Bunlar e, şu anda yıldız ve düz tornavidayı görüyorsunuz. Fakat e, alyan anahtarı, tork alyan gibi farklı farklı tiplerde e, anahtarları da kullanabilirsiniz. Bu e, multitool'un işlevlerini çok ciddi manada arttıran e, avantajlardan, özelliklerden bir tanesi. Fakat e, Free P dörtte böyle bir işlev söz konusu değil. Burada yıldız tornavidayı görüyorsunuz ve düz tornavida iki farklı, hatta üç farklı tipte bulunuyor. Burada bu büyük, orta ve daha küçük şeklinde böyle bir ayrım söz konusu. Burada e, fonksiyonları ayırt, arttıramıyorsunuz. Örneğin bir alyan anahtar ekleyemezsiniz fakat Surge'de ekleyebilirsiniz. Diğer tarafından devam etmek istiyorum. Buradaki Surge işlevleri ise çuvaldız, çuvaldızı görüyorsunuz. Burada biraz daha geleneksel bir çuvaldız bulunuyor. Ucu çok keskin değil fakat e, şu yan kısmı çok keskin değil fakat uç kısmı yeterli keskinliğe sahip. Free P dörtte ise biraz daha keskin bir e, yan yüzeyi bulunan çuvaldız bulunuyor. Yine uç kısımda sivri.
Ardından burada yine düz büyük tornavidayı da görüyoruz. E, bunu aslında bir şeyleri kanıttırmak için de kullanabilirsiniz. Ve burada ince e, kısa düz tornavidayı da görüyoruz. İşlevlerimizin büyük çoğunluğunu Surge'de tamamladık. Burada farklılık olarak neler var? Hemen onları da göstereyim. Aslına bakarsak burada farklı bir şey kalmadı. Bir tek şu işlevi gösterebilirim. Bunda törpü daha büyüktü. Burada ufak olarak yer alıyor. Bunu da tekrardan hatırlatmakta fayda var. Şimdi bu setimizi de kapatıyoruz ve penselere geçiyoruz. Penseler konusunda ise e, Surge büyük bir model olduğunu söyledik Surge'ün. Ve burada pensenin e, yapısından da çok net şekilde belli oluyor. E, daha e, mukavemeti yüksek bir pense tasarımı ve daha kalın bir malzeme yapısı var Surge'ün pensesinde. Dolayısıyla daha ağır işlere gelebilecek, daha yatkın bir pense olduğunu belirtmekte fayda var Surge için. Burada Free P dördün biraz daha temel fonksiyonlar amacıyla kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Elbette şu parantezi geçmek lazım. Bu multi-tool'lar standart penseler ile kıyaslamak doğru olmaz. Çünkü bunda çok daha fazla işlev var. Dayanıklılık olarak da standart penselerle aynı dayanıklılığı vaat etmediğini hatırlatmakta fayda var. Bu önemli bir detay çünkü çok fazla zorlamaya gelmeyen cihazlar bunlar. Çok ağır yük altında kullanmamanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ve her ikisini tekrardan kıyaslayacak olursak dayanıklılık manasında Surge'ün pensesi bir miktar daha dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz Free P dörde kıyasla. Her ikisinin keski kısımları değiştirilebilir yapıda. Bunları görüyorsunuz. Her ikisinde de uyumlu şekilde çıkartıp yenilerini takabilirsiniz eğer ağızları bozulursa. Fakat onun haricinde e, yakın bir deneyim sunduklarını söyleyebilirim pense tarafında. Görüyorsunuz biraz daha ağız kısmı büyük. Şimdi şöyle bir değerlendirme, toparlama yapacak olursak. Kapatarak size nasıl kapatıldıklarını göstereyim. Kolay şekilde her iki multitool'da kapatabilirsiniz. Leatherman Surge biraz daha ağır yük altında şantiyede elektrik tesisatı döşeyen ustalar tarafından, fabrikalarda, atölyelerde, daha pek çok alanda sürekli düzenli kullanım için daha uygun bir multitool. Free P dört ise yanınızda daha rahat taşıyabileceğiniz, işlevlerine daha kolay erişebileceğiniz pratik bir multitool. Aynı zamanda daha hafif. Aradaki ağırlık farkı yüz gramdan fazla olduğunu söylemiştik. Surge daha ağır ve e, bu önemli, gerçekten hissedilir bir farklılık. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ve burada dekupaj değiştirilebilir testere törpü ucunun bulunması.
Bit kitinin bulunması içerisinde bahsetmiştim az önce. Buradaki bit uçlarını değiştirerek alyan anahtarlarınızı takabiliyorsunuz. Leatherman'in cırcır aparatını alarak onunla da kullanabilirsiniz. Ee, çok daha fazla fonksiyona yatkın bir multitool bakımından Surge'ü tercih edebilirsiniz. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda Leatherman Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.